Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derste aslında ne yaptık? Pointerlarla aslında dizilerin, yani aslında göstericilerle dizi kavramlarının aslında birbiriyle olan bağlaşıklığını aslında biraz göstermeye çalışmıştım ben. Ayrıca size adres operatörünü de ben burada aslında detaylı bir şekilde anlattım. Gerçekten ne olduğunu, ne işe yaradığını, gerçekten adreslerin nasıl yazdırılabileceğini burada ben size göstermiştim. <clears throat> Şimdi bakın, bir dizinin içerisinde pointer nasıl kullanılıyor ve gerçekten diziyle nasıl bir ilişkisi var, ilişkisi var aslında onu bir adım daha ileri götüreceğiz arkadaşlar. Şimdi ben geliyorum, yine include'umu ekliyorum buraya. Iostream'imi, yine namespace'imi eklemem gerekiyor buraya. S T D'yi ve main function'ı ile ben bu kodun hepsini buradan başlatabiliyorum. Şimdi bakın, şöyle gidelim, bir dizi tanımlayalım. Şöyle integer sallıyorum. Ee, A demeyelim de artık buna. Şöyle count olsun bu. Sallıyorum, bunun üç tane elemanı olsun arkadaşlar. Ve bu üç elemanın içerisinde mesela birinci değer yüz, ikinci değer iki yüz, üçüncü değer de yüz elli olsun. Bu bakın tamamen bizim için geçerli bir tanım mı? Geçerli bir tanım gerçekten. Ben hep ne diyordum burada? Bu count'un üç tane elemanı var. Integer'ın kaç byte'sı aslında burada? Burada dört byte. dört byte ise mesela burada üç, üç çarpı dörtten on iki byte'lık aslında bana burada bir yer ayırıyor. Tabii integer gerçekten dört byte mi, ona bir bakalım. Yine size of kelimesiyle gideyim şuna bir integer'ın byte sayısına bakayım arkadaşlar ben. Hata söyle, yanlış söylememek için. Çünkü ezbere tutmuyorum hiçbirini aklımda. Gerçekten de dört byte'miş arkadaşlar. O yüzden bakın, burada hafızada on iki byte'lık aslında bana bir yer ayrılıyor. Şimdi ben ne diyordum? Count, yani buradaki aslında bu dizinin ismi bir adres. Eğer adresse bunun türü de arkadaşlar aslında int yıldız oluyor arkadaşlar. O yüzden bakın ben buraya geliyorum. Int yıldız count ptr diye bir değişken tanımlıyorum. Ve count ptr eşittir. Ben burada artık ne yapabilirim? Counts'u buraya atayabilirim arkadaşlar. Gerçekten atayabiliyor muyum? Bunu çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda bakın hiçbir hata vermedi bana. Hiçbir hata vermediği için bakın örneğime devam ediyorum. Şimdi bakın burada count ptr'ye count'u atadım. Şimdi normalde ben ne yapıyordum? For diyordum. Int i eşittir sıfırdan i üçe kadar. Hadi onu da define yapalım yine. Hep sonradan aklıma geliyor bu. Size diyeyim buraya. üç olsun. Size diyorum. Buraya da geliyorum. Size diyorum. Ve i artı artı diyorum arkadaşlar.
Bunu yazdırmak istediğimde cout diyorum. Count şu şekilde geliyorum. İ'yi koyuyorum. Aynı şekilde buraya da geliyorum. Ters slash iki nokta ve buraya da count i'yi koyuyorum arkadaşlar ve endl diyorum. Bunu tekrardan çalıştırdığımda bakın bana yüz, iki yüz ve yüz elli değerlerini aslında burada veriyor. Şimdi bakın ben buraya geliyorum. Address of counts diyorum buraya sırasıyla ve gidip bu dizinin elemanları madem count bir adres gösteriyor, o zaman yüzün değeri orada tutuluyor. Ama iki yüzün ve yüz ellinin de değerinde gerçekten bir adres değerinin olması gerekiyor. O yüzden bakın ben buraya ne yapıyorum? Adres operatörüm benim elimde varsa count i diyorum bakın buraya ve endl diyorum arkadaşlar. Aynı şekilde bunların adreslerini de aslında aynı döngünün içerisine yazdırmaya çalışıyorum. Bakın bunun değeri integer, bunun değeri int yıldız, yani int asterisk operatörüyle gösterilen aslında adres türünü aslında bana vermesi gerekiyor burada. O yüzden bakın bunu tekrardan çalıştırıyorum. Bakın sırasıyla burada yüz değeri sıfır x altmış beş F E A C'de, diğeri F B sıfırda, diğeri de F B dörtte. Bakın sıfır, dört. Bakın C'den sonra burada sıfıra geçmiş dört byte. Buradan da dört byte aslında bir değer ne olmuş? Atanması olmuş. Şimdi bakın ben burada counts'un ifadesine baktığımda matematiksel işlemlerle aslında şu counts i'nin ne anlama geldiğini size şuraya açıklayayım. Derleyici bu counts i'yi nasıl görüyor biliyor musunuz arkadaşlar? Aslında şu şekilde görüyor. Yıldız count artı i olarak görüyor. Şimdi diyeceksiniz ki ya hocam bununla bu tamamen aynı mı? Aslında arkadaşlar tamamen aynı. Derleyici bakın şu iki tane parantezi gördüğünde burada içinde bir i sayısı olduğunda ne yapıyor biliyor musunuz? Sadece artı ve eksi işlemleri yapabiliyor. Ama count burada int yıldız türünden bir byte olduğu için bakın şu adresten başlayıp artı bir buraya eklediğinizde aslında dört byte ileri gidiyor. Şimdi bu ne demek aslında bizim için? Şu demek. Int yıldız dediğimizde aslında ya da double yıldız dediğimizde biz adres bölgesine aslında neyi söylüyoruz biliyor musunuz? Bak kardeşim, sen count P T R'yi burada al. Bu bir adres ama sen bunu artı bir eklersen matematiksel olarak ben senin türün neyse o kadar byte ileri gideceğim diyor aslında. Yani ben burada count artı i dediğimde bu ifadenin içerisinde neyi söylemiş oluyorum burada aslında? Şunu söylemiş oluyorum. Bak ben int yıldız türünden bir değerim, bir adresim. Eğer sen bana artı bir dersen int yıldız olduğum için dört byte ileri götürürüm seni. Aynı şurada olduğu gibi bakın. O yüzden bakın biz bu ifadeyi yazdığımızda aslında ne yapıyoruz? Gidiyoruz counts i'yi yazdığımızda counts i'nin adreslerine tek tek erişiyoruz ve onun içeriğini alıyoruz. Bakın buradaki bu yıldız işareti yani asterisk operatörü Ne işe yarıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bunun içindeki değere aslında oluşuyor. Aslında onu şöyle yazayım. Value within its address diyeyim buraya. Yani bu bir int, integer değerse bakın bu int yıldızla verilmiş değişkenin içerisine ben ulaşmak istediğimde yıldız değerini aslında buraya koyuyorum. Şimdi bu bize ne anlatıyor? Bakın dikkat edin. Şu değerin aynısını alıyorum arkadaşlar. Bakın burada böyle koyuyorum. Koyduktan sonra bakın ben ne diyordum? Şimdi bir adrese ulaşmam gerekiyor benim. O ne? Count artı i diyorum bu sefer bakın burada. Matematiksel olarak ben burada i dersem bu ne yapacak? Integer olduğu için dört byte dört byte ileriye doğru aslında bu değeri update edecek. Ama bakın ben bunu yazdığımda aslında bunun adreslerine erişiyorum. Çünkü bu bir adres yanına bir integer değerle toplama yapıldığında burada aslında i'de adresin dört byte ileri atıyor. Integer'da. Double'da sekiz byte atacak. Eğer ben bunun içeriğini almak istiyorsam buraya yıldız koymak zorundayım arkadaşlar. Bakın şimdi tekrardan yazdırıyorum bunu. <clears throat> Bakın ne yaptı? Counts i'nin değerini yüz olarak bana verdi. Ama bakın counts artı i'nin değerini burada ne yaptı? yüz olarak bakın bana ne yaptı? Verdi arkadaşlar. Aynı şekilde bakın adres counts'la baktığımızda hepsi aynı çıktı. Peki ben bunu yazdım. E bunu yazdıktan sonra bakın şöyle bir şey yazabilir miyim ben buraya? Artı i dersem burada ve şu ifadeyi silersem. Ben o zaman ne görürüm arkadaşlar aslında? Bakın adres almakla, bakın dikkat edin. Yukarıda iki tane değeri aldım. Counts i burada zaten integer değerleri gösteriyor. Counts i artı i, bakın counts artı i değeri bir adres türü. Ama yıldızla içeriğini bunun alabiliyorum. İçeriğini aldığım için integer değerleri aslında bana burada döndürüyor bakın. O zaman bakın ben adres counts i yaptığımda bunun adresini alıyorum. Ya da counts artı i yaptığımda bakın yine aynı adres bölgesine ben burada ulaşabiliyorum arkadaşlar. Yani aslında biz pointerlarla ne yapabiliyoruz burada? Bakın dikkat edin. Diziler aslında pointerların kalıplaştırılmış hali. Yani aslında sıraya konulmuş hali oluyor. Aslında derleyici sadece neyi biliyor? Derleyici bakın sadece şunu biliyor. Adresi ve içeriğine erişmeyi. Eğer siz bu parantez işlemini buraya koyarsanız count adresini alıp i ile topluyor. Topladıktan sonra içeriğini alıyor arkadaşlar. <clears throat> Yani aslında biz derleyicinin içerisinde bu değerlerle ne yapabiliyoruz? Bu sistemin içindeki her şeyi yazdırabiliyoruz. E peki madem bu böyle, bakın dikkat edin. Buraya geliyorum. Bir kez daha kopyalıyorum bunu. Counts P T R'yi burada atamıştım değil mi? Buraya geliyorum. <clears throat> Counts P T R yapıyorum. Ve bunu tekrardan çalıştırıyorum. <clears throat> <clears throat> Şöyle clear yapalım bir. Tekrardan çalıştıralım. Bakın bu count ptr count'u gösterdiği için dikkat edin, bakın yüz, yüz, yüz. Gerçekten aynı değerler. Adresler, adresler ve adresler tamamen aynı. Aynı şekilde bakın ben bunun adres bölgelerini de yazdırayım. Bakın şöyle alıyorum bunu. Şu şekilde. Buraya geliyorum. Şunu koyuyorum. Şunu koyuyorum. Clear diyorum. Tekrardan çalıştırıyorum bakın. Bakın tekrardan çalıştırdığımda count sıfır yüz ya da adresle aldığım ifadeyle count yüz, count ptr de yüz gösteriyor. Ve bakın hepsi aynı adresi gösteriyor arkadaşlar burada. Şimdi bu bize neyi anlatıyor? Aslında biz pointerlarla ya da göstergelerle aslında bir adres bölgesine ulaşıp adresin hem değerini alabiliyoruz hem de gerçekten içeriğine ulaşabiliyoruz. O yüzden bu asterisk operatörü içeriğine ulaşıyor. Ama diğer yandan da and operatörü burada ne yapıyor? Bu değeri aslında adresini bize veriyor. Specific ya da some variable type diyorum buraya. Adresini bize veriyor arkadaşlar. Şimdi bu bizim için neden önemli? Bakın dikkat edin. Biz bir diziyi aldığımızda o zaman dizileri kullanmak istediğimizde, bir fonksiyonun içinde özellikle kullanmak istediğimizde biz hep ne yapacağız? Onun adresini alıp karşı tarafa atacağız. Bakın bu C'de de C plus plus'ta da böyledir. Yani ben bir fonksiyonun içerisine geldiğimde burada int yıldız falan diyorum ya. Bu fonksiyonun içerisine bunun adresini verdiğimde, şu count'u verdiğimde o zaman ben bu diziyi kullanabileceğim. Neden? Bakın zaten atama yapabiliyorum arkadaşlar burada. İkinci olarak bakın ben bir dizinin elemanına istediğim herhangi bir şekilde burada ulaşabiliyorum. Yeter ki şu metotlardan birini kullanın arkadaşlar. Burada önemli olan şey göstergelerin, yani pointerlara biz artı artı eksi eksi işlemlerini yapabiliyoruz arkadaşlar. Ve bu bize aslında ne sağlıyor? Byte'ların içerisinde daha kolay bir şekilde gezinmemizi sağlıyor. Ve ben buraya artı bir yaptığımda bizim integer boyutumuz neyse aslında o kadar kendini ileri alıyor, geri alıyor ya da atıyorum aynı yerde kalıyor arkadaşlar. Şimdi bakın ben bunu size örneğini nasıl gösterebilirim? Aslında şu şekilde gösterebilirim. Şöyle geliyorum. Bunların hepsini bir yorum satırına alıyorum. Şu şekilde. Şöyle geldim. Mesela sağlıyorum integer a burada ne olsun? beş olsun. Double b de sallıyorum sekiz nokta iki olsun arkadaşlar. Int yıldız a ptr diye bir değişken tanımlıyorum buraya. Eşittir. Buna ben ne atayım arkadaşlar? Adres a'yı atayım. Double yıldız b ptr eşittir. Buna da double şey e, adres b'yi atayım. Gerçekten şimdi çalıştırayım ben bu kodu. Burada bir herhangi bir hata var mı? Yok. Çünkü bakın bu adres, burası da adres. Bu adres, burası da adres. O zaman bakın ben burada ne yapabilirim aslında?
Gideyim. Bu değişkenlerin ikisinin de aslında bir byte ilerletilmiş ya da artı bir olarak ilerletilmiş hallerini buraya yazayım. Öncelikle A P T R'yi yazıyorum buraya. Bunun adresi nedir? A P T R and L olarak buraya yazabilirim. Aynı şekilde bakın. A P T R artı biri buraya yazıyorum. A P T R artı bir diyorum buraya. And L diyorum. Aynı şekilde bakın cout diyorum. B P T R B P T R diyorum. And L diyorum. Aynı şekilde cout B P T R artı bir diyorum. Ve buraya B P T R artı bir and L'yi yazıyorum. Şimdi bakın dikkat edin. Ben bunu çalıştırdığımda adres bölgelerine bakacağım şimdi. Dikkat edin. A P T R F E B dört, burada da bakın A P T R artı bir F X altmış bir F E B sekiz oluyor bakın. Burada dört byte atmış. Ama B P T R double türünde olduğu için bakın sekiz byte birden artıyor burada. A sekizden B sıfıra gitmiş. Yani buraya sekiz eklediğinde on altı olmuş. Hexadesimal veriyor ya bunların hepsini. on altı olmuş. A da B olmuş burada. Yani aslında bizim türlerimize göre aslında burada işlemler değişiyor arkadaşlar. Ya da bakın biz ne yapabiliriz burada? Eksi işlemi de yapabiliriz aslında. Bakın şu şekilde. Ben bunu tekrardan çalıştırdığımda bakın dörtten sıfıra, sekizden sıfır değerine iniyor. Gerçekten burada byte'ı alabiliyoruz. Ancak arkadaşlar bakın ben buraya geldim. Çarpı iki diyorum. Çarpı iki diyorum arkadaşlar. Bakın ben bunu dediğimde expression must have arithmetic or unscoped enum type diyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Adres değerleri yani gösterici ya da pointer değerleri aslında bizim derleyicimizin içerisinde aslında çarpılamıyor, bölünemiyor arkadaşlar. Bu bize aslında bunu anlatıyor şu anda. Şimdi bakın <clears throat> bu örneğimi de verdikten sonra aslında ben ne yapacağım? Gideceğim aslında kendi uygulamam için aslında burada farklı bir yapı oluşturacağım. Yani ben artık herhangi bir adres bölgesine eğer ki burada kullanabiliyorsam o zaman ben bunları ne yapabilirim? Bunların fonksiyonlarını da aslında yazabilirim arkadaşlar. Çünkü bakın ben bir dizinin elemanlarını burada int count size diyordum ya. Bu değişkenin aslında dizinin ismi counts'tu değil mi? E ben bunu bir fonksiyona parametre olarak geçmek istiyorsam o zaman bu counts türünden bir şey vermem gerekiyor. E o counts türü aslında ne burada arkadaşlar? İşte int yıldız oluyor arkadaşlar. O yüzden bakın biz bir dizinin elemanını herhangi bir fonksiyona atmak istiyorsak zaten şu int yıldızı kullanmak zorundayız arkadaşlar. Başka bir şansımız yok bizim. O yüzden bakın bundan sonraki örneğimde ne yapacağım aslında? Bunları fonksiyonlaştırmaya çalışacağım. Yani mesela biz burada yazdırma işlemi yapıyoruz ya. Bu yazdırma işlemini gerçekten otomatik olarak ben gideceğim bir fonksiyonun içinde size yazmaya çalışacağım arkadaşlar. Ve bunları dışarıda biz nasıl kullanabiliyoruz? Bir fonksiyona değerleri, burada tanımlanmış şeyleri nasıl veriyoruz? Aslında size onu göstermeye çalışacağım arkadaşlar.